Şimdi buradan ne anlıyoruz? Evet, işte bu nasibiler Allah düşmanı, peygamber düşmanı, kanı helal, malı helal ki daha evvel Hümeyni'nin rivayetlerinden de okumuştuk, onlara iftira edilmesi caizdir vesaire diyordu. Onu da burada tekrar bir hatırlayalım. El-Mekasibul Muharrama isimli eserinde 1. cilt 376 ile 380 arası. Diyor ki, Arapçasını okumayacağım, vakit almasın. İlgili ayet ve rivayetlerin açık ifadesi, gıybetini yapmanın haram olduğu kimselerin sadece müminler olduğunu göstermektedir. Hümeyni'nin ifadeleri. Dolayısıyla muhalifin gıybetini yapmak caizdir. Muhalif kim? İşte nasibiler. Ancak takiye veya başka bir durum bunu yapmayı gerektirirse başka. Allah'ım. Bu hüküm Muhaddis el-Bahrani, atlayalım orayı. Muhaddis el-Bahrani muhaliflerle ilgili bir şey söylemiş. Hümeyni diyor ki benim bu hükmüm oradan çıkarılmadı, başka delillerim var diyor. Efendim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin velayeti nasbından önce, yani Hazreti Ali'yi kendisinden sonra imam olarak nasb ve tayin etmesinden önce iman Allah ve Resulünü tasdikten ibaret. Efendimiz Hazreti Ali benim vasimdir, benden sonra halifedir vesaire gibi bir tayin yapmış. O tayini yapmadan önce iman nedir? Allah ve Resulünü tasdikten ibarettir. O tayini yaptıktan sonra velayeti nasbından sonra ise velayet ve imamet imanın rükünlerinden olmuştur. Yani velayete ve imamete inanmayan kimse mümin değildir. Dolayısıyla müminler ancak kardeştir ayeti, kardeşliği velayet ve imamete samimiyetle inananlar arasındaki bir ilişki olarak tayin etmiştir. Yani innemel mu'minune ihvetun ayetini anlatıyor. Müminler kardeştir. Müminler kim? Velayete ve imamete samimiyetle inanan insanlar mümindir. Efendim, diğerleri mümin değil. Netice olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında gayri münafık kimse Allah'a ve Resulüne samimiyetle inanan kimseydi. Ondan sonra ise samimi mümin velayete inanan ve onu tasdik eden kimse olmuştur. Artık samimi mümin Efendimiz'den sonra böyle tarif edilecek. Uhuvvet, kardeşlik ihtiva eden rivayetler de aynı şekilde onları yani muhalifleri kapsamaz. Çünkü onlardan, mezheplerinden ve imamlarından teberri etmek vacip olduktan sonra onlarla aramızda kardeşlik ilişkisi yoktur.
İnnemel mu'minune ihvetun, müminler kim? Şiiler. Dolayısıyla Şiiler dışında kalan ümmetin herhangi bir ferdi ve bahusus ehli sünnet vel cemaat ile İmamiyye Şiası arasında bir kardeşlik ilişkisi yoktur diyor. Kim diyor? Humeyni diyor. Şaşırmıyoruz. Şaşırmamız gerekmez aslında. Bu onların Humeyni daha evvelki alimlerinin söylediği şeyi tekrar ediyor. Bu çok farklı bir şey değil yani. Bizim dışımızdakiler, yani İmamiye mezhebine mensup olmayanlar, Müslüman olsalar bile bizim kardeşimiz değildir. Dolayısıyla yukarıda zikrettiğimiz o rivayetler diğer rivayetlerde geçen Müslüman tabirini açıklamaktadır. Buna göre gıybetin haramlığı diğerleriyle İslami imani kardeşlik bağı bulunan Müslümana mahsustur. Yani o Müslüman genel bir ıtlaktır. Bütün İslam'a intisap eden herkesi içine alır. Fakat gıybeti haram olanlar müminlerle, yani Şia'yla samimi bir iman kardeşliği bulunan herkestir. İlgili rivayetlere insafla bakan kimsenin onların gıybetini yapmanın haramlığına delalet etmediğinden şüphe etmesi uygun değildir. Yani ilgili rivayetler, yukarıda bir kısım rivayetler sıraladı, onları zaman almasın diye zikretmedik. Diyor ki bu rivayetlere insafla bakarsanız bunların muhaliflerin, yani ehli sünnetin ve diğerlerinin gıybetini yapmanın haramlığına delalet etmediğini görürsünüz. Hatta ilgili delillerin tamamının bir arada değerlendirilmesi durumunda bu delillerin zahirinin ancak hak imamlara dost olan müminin gıybetinin haram olduğunu anlattığından şüphe etmesi uygun değildir. Hatta çeşitli bablarda zikredilmiş bulunan rivayetlere bakanlar, lütfen buraya dikkat edin. Çeşitli bablarda zikredilmiş bulunan rivayetlere bakanlar, muhaliflerin gizli kusurlarını araştırıp ortaya dökmenin ve onları çekiştirmenin cevazından şüphe etmez. Hatta masum imamlar onlara çokça tan etmiş ve çokça lanet okumuştur. Ebu Hamza, Ebu Cafer'den şöyle rivayet etmiştir. Ebu Cafer, İmam Muhammed Bakır rahimehullah. Bazı arkadaşlarımız kendilerine muhalefet edenlere bühtan edip namuslarına iftira atıyor dedim. Bunu yapmamak daha güzeldir diye mukabele etti. Sonra da şöyle dedi. Ey Ebu Hamza, bizim şiamız hariç insanların tamamı bağilerin çocuklarıdır. Bu rivayetin açık ifadesi onlara bühtan etmenin ve namuslarına iftira atmanın caiz olduğunu, ancak bunu yapmamanın daha güzel olduğunu göstermektedir.
Ancak bazı durumlar dışında bu rivayet müşkildir. Bununla birlikte siret de onların gıybetini yapmanın cevazını göstermektedir. Yani Hümeyni diyor ki onların namuslarına iftira etmek, namuslarına bühtan etmek, dil uzatmak bu rivayete göre caiz olsa da biraz müşkil görünüyor bu rivayet. Ama şurası kesin, onların gıybetini yapmak her halükarda caizdir.